Ben aslen Giresunluyum. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde Yeni Mahalle'ye geldim. Ben buraya geldiğimde burada çok ev falan yoktu. Yani mahalle boştu. E, zaman sonra mahalle doldu. Ev yaptılar. Bu e, işte burayı Son Durak Camii'nin, Son Durak Camii'nin orayı da rahmetli babam dernek başkanıydı. Hacı Hüseyin amca vardı, onun onunla beraber o cami yaptılar. Yeni Mahalle'de bazı sıkıntılarımız var, şeylerimiz var. E, bunların içerisinde en başta, en başta gelen e, tapu sorunumuz, tapu sorunu var. E, imar sorunu var. Biz devletten beklediğimiz, yani bizim burada tapumuzu versinler, imarımızı açsınlar. E, daha güzel olur, daha şey olur. Bizim burada ben ilk geldiğim zamanlarda burada yol bile yoktu. Yol. Yani bu şey diyordu. Sonra sonra buradan geldi, yol geçti, büyüdü, her tarafı etti. Şu anda Yeni Mahalle bayağı bir gelişti yani. Bunu her şey, herkes görüyor, her tarafta görünüyor yani. Eski durumu gibi yok yani. Elektriğin direklerini biz kendimiz parayı verdik, direkt yaptırdık. Direkt yaptırdık. Aşağıda Yılmaz Usta diye biri vardı bu Göksu'da. Şimdi ölmüş herhalde, Allah rahmet eylesin, öyle biliyorum. Ona direklerini biz yaptık. Yalnız devlet şeyini verdi, kablosunu verdi. Biz buraya çektik. Evet. E, suyu keza o şey zamanlarda sonra sonra diye zaman sonra geldi. Biz kendimiz burada şey vardı. E, gözeler vardı. Gözelerden alıyorduk suları. Oradan şey yapıyorduk. Başka şey demiyorduk. Yani yoktu su. Yani, çıkması onlardan kullandık. Ama şimdi tabii her tarafta ev doldu, şey etti. Onlar daha da kullanılmıyor. Yani onlar e, artık iptal oldu. Her şey iptal oldu. Benim bir kayıp oğlum vardı. Kayboldu. Onun adı Hakkı Gül. Bu bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluydu. bin dokuz yüz doksan bir senesinde kayboldu. O kaybolduktan sonra bir daha bulamadım. Bu konuşma özürlüydü. Konuşma özürlüydü. Derdini anlatamıyordu. Yani e, nereden gelip nereye gittiğini, ne şey olduğunu kendi en yakınları bile de dahi söyleyemiyordu yani. E, her şeyi biliyordu, görüyordu, geziyordu, dolaşıyordu, geliyordu ama bir türlü yani anlatamıyordu, derdini anlatamıyordu. Bu buradan kayboldu.
Yeni mahalleden kayboldu. E, ben o zamanla şu zamana kadar bunu arıyorum. Arıyorum ama bulamadım. Bunu televizyonlara verdim. Yani kayıp olarak. E bu e, A T V programında vardı. Show programında vardı.
Emniyete
E, yani onlara verdim. E, gazetelerde var. iki üç tane gazeteye verdim. E, radyo evlerinde anons yaptırdım. E, emniyetten aradılar ama yok. Yani bulamadım. Yani şu ana kadar herhangi bir izine de rast gelmedim. Tanıyan bilen olursa insanlık namına. İnsanlık namına inşallah olur. Tanıyan e, evladımı bana kavuştururlarsa ben de onlara minnettar olurum. Tabii ki o zamanlar şu zamana kadar arıyorum. Arıyorum ama bulamıyorum. Kimse, Allah kimseyi evlat acısı vermesin. Bilhassa kayıp acısı. Şimdi şunu söyleyebilirim ki yani hepimiz doğduk. Bir günde öleceğiz. Elbet. Ama ölümden başka kayıp, kaybın şeyi daha çok değişik bir şey. Bana deseler ki şurada bir mezar var. Onu söyleyeyim. Bir mezar var şurada. Bu senin çocuğun mezarı demiş olsalar, ben gitsem açsam o mezarı, baksam, ha bilsem ki o benim çocuğun mezarı. O çürümüş ama kemikleri var. Ben onun kemiklerine kurban olurum. Kemiklerine de daha iyi. Ama yok. O da yok. Onu da bulamıyorum. Mezarını da bulamıyorum. Mezarını da bulsam, çocuğunu buldum sayacağım, mezarı da yok. Kayıp bu kadar zor. Zor benim için çok zor. Herkes için de biliyorum zor.